Tezkiretül Evliya Feridüddin Attar Hazretleri. Ebû Süleyman Dârânî Hazretleri. Zahir ve batın mücerredi, gayip ve hazır misafiri, vera ve marifette amil, yüz çeşit sıfatta kamil, bilginlik deryası, Ebû Süleyman Dârânî, Kuddise sırruhu, vaktin yeganesi ve asrın latifiydi. Gayet latif olduğundan kendisine Reyhanül Kulub, gönüllerin güzel kokulu çiçeği derlerdi. Çetin riyazetler ve haddinden fazla açlık itibariyle iyi bir şanı vardı. Öyle ki bu yüzden ona Bündarül Cain, açların reisi derlerdi. Bu ümmetten bir kimse onun kadar açlığa dayanmış değildir. Marifet, kalplerin kusurlu halleri, nefsin ayıplarından hasıl olan afetler gibi hususlarda büyük bir ehliyeti vardı. Veciz sözleri ve latif işaretleri vardır. Dara veya Dareyya, Şam yöresinde bir köy olup Ebû Süleyman oradandı. Müridi Ahmet Havari anlatıyor. Bir gece tek başıma namaz kılarken muazzam bir rahatlık hissettim. Ertesi gün bunu Ebû Süleyman radıyallahu anh'a anlattım. Dedi ki, zayıf bir adamsın. Zira hala önünde halvet ve halk var. O yüzden de yalnızken başka, halklayken başka türlü oluyorsun. Aslında iki cihanın insanı haktan alıkoyacak hiçbir önemi yoktur. Ebû Süleyman Kuddise sırruhu diyor ki, bir gece mescitte bulunuyordum. Soğuk canıma tak etmiş, bende rahatlık diye bir şey kalmamıştı. Dua edeceğim zaman elimin birini koynuma soktum, öbürünü semaya doğru açtım. Bu el yoluyla bana muazzam bir rahatlık ulaştı. Uyuduğumda hatiften ses geldi. Ey Ebû Süleyman! Şu semaya açılan ele nasibini verdim. Öbürünü de semaya kaldırsaydın, onun da kısmetini verirdik. Ebû Süleyman, Kuddise sırruhu, işte bunun üzerine ister soğuk, ister sıcak olsun, bir daha elimi havaya kaldırmadan asla dua etmeyeceğim diye and içtim diyor ve ekliyor. Tenzih ve takdis ederim o Allah'ı ki, bir nasip ve murat talebinde bulunmadan da o kendi lütfunu bize ihsan etmiştir.
Darani radıyallahu anh diyor ki, bir zamanlar uyumuş ve virdimi kaçırmıştım. Rüyada gördüğüm ahu gözlü bir huri bana, yatıp böyle güzelce uyuyorsun ha? Halbuki beni beş yüz seneden beri haremde senin için yetiştirmişler ve süslemişlerdir dedi. Yine bir gece bir köşeden bakıp tebessüm eden ceylan gözlü bir huri gördüm. Tasviri imkansız derecede pırıl pırıldı. İfade edilmeyecek kadar fevkalade alımlıydı. Bu cazibeyi ve alımlılığı nereden aldın dedim. Dedi ki, hani hatırlıyor musun? Bir gece gözünden birkaç damla yaş akıtmıştın. Onu getirip yüzüme çaldılar. Bütün bunlar işte onun eseridir. Ahu gözlü hurilerin yanağındaki gül renk, sizlerin akıttığı gözyaşlarındandır. Gözyaşı ne kadar çok olursa, huriler o kadar fazla güzel olur. Adetim şuydu. Yemek zamanı tuzluğu getirip önüme korlardı. Ben de ekmeği tuza batırıp yerdim. Bir gece tuzlukta kalmış bulunan yenilmiş bir susamı farkına varmadan yedim. Bunun üzerine bir sene vaktimi ve manevi halimi kaybettim. Ey nefsim! Bir yere ki bir tek susam bile sığmaz. Bilmem ki kalbindeki yüz binlerce arzuyla orada ne yapacaksın dedim. Dilediğim her şeyi vermesini arzu ederdim. Bir gece bir şey diledim. Ne kadar istiyorsun deyince sevgisinin hazzı gönlümden gitti. Bir kere falan halifeyi tenkit etmek istemiştim. Ama sözümü kabul etmeyeceğini de biliyordum. Öbür taraftan orada birçok adam vardı. Bunların tenkit sırasında beni görmelerinden ve takdir etmelerinden netice itibariyle de bu tenkitteki sertliğin kalbine şirin gelmesinden, bu yüzden de samimiyetsiz ve ihlassız bir duruma düşmekten korktum. Mekke'de sadece zemzem içen ve başka hiçbir şey ağzına almayan bir mürit gördüm ve şayet zemzem suyu da kurursa ne yaparsın dedim. Ayağa kalktı ve Allah Celle Celaluhu sana hayırlar versin. Zira bunca yıldır zemzeme tapıyormuşum deyip oradan ayrıldı. Ahmet Havari diyor ki, Ebû Süleyman ihrama girince lebbeyk buyur ya ilahi emrine amadeyim demezdi ve Hak Teâlâ Musa aleyhisselama şöyle vahyetmişti.
Ümmetindeki zalimlere söyle, beni yad etmesinler. Çünkü bir zalim beni anarsa ben onu lanetle anarım dedi. Sonra şunu ilave ederdi. İşittim ki her kim hac harçlığını helalliği şüpheli olan bir maldan temin eder, sonra Hicaz'a varıp lebbeyk derse ona derler ki, hayır, elindekini iade edene kadar senin lebbeykini de sadeykini de kabul etmiyorum. Sana ne cevap veriyorum ne de saadet. Naklederler ki Fudayl'in oğlu azap ayetini dinlemeye takat getiremezdi. Fudayl bin İyaz Kuddise sırrıhu'ya oğlun Allah Celle Celaluhu'dan korkma derecesine ne hadle ve ne suretle erdi dediklerinde az günahla dedi. Bunu Ebû Süleyman Kuddise sırrıhu'ya anlattıklarında bir kimsenin Allah Celle Celaluhu'dan korkması günahın azlığından değil çokluğundandır dedi. Naklederler ki Salih bin Abdülkerim müminin kalbindeki haf ve reca çifte nurdur demişti. Hangisi daha parlaktır diye sorulunca reca diye cevap vermişti. Bu sözü Ebû Süleyman Hazretlerine ulaşınca şöyle dedi. Fesübhanallah, bu ne biçim sözdür? Görüyoruz ki haften takva, oruç, namaz ve benzeri ameller hasıl oluyor. Bunlar recadan hasıl olmuyor. Şu halde reca nuru nasıl daha parlak olur? Ateşi ceza olan Yüce Allah'tan korka korka, cezası ateş olan Allah'tan korkar oldum. Önceleri Allah Celle Celaluhu'nun ateşi cezaydı. Şimdi cezası ateş oldu. Dünyada ve ahirette her şeyin aslı Allah korkusudur. Reca, havfe galip olunca kalp bozulur. Kalpte Allah korkusu sürekli olunca gönülde huşu zuhur eder. Eğer korku sürekli değil de ara sıra kalbe gelirse gönülde asla huşu husule gelmez. Bir kalpten Allah korkusu çıktı mı o kalp mutlaka harap olur. Bir gün Ahmet Havari'ye dedi ki, başkalarının reca esası üzere amel ettiklerini görünce sen havf esası üzere amel edebilirsen öyle et. Hazreti Lokman aleyhisselam oğluna şöyle demişti. Allah'ın rahmetinden ümit kesmemek şartıyla ondan olabildiğince kork. Allah'ın mekrinden emin olmamak kaydıyla ondan olabildiğince ümitli ol.
Kalbine şevk salınca hemen peşinden korkuyu da sal ki bu korku o şevki yol üzerinden kaldırsın. Yani gönlüne özlem düşünce o anda sen şevkten çok korkuya muhtaçsın. En faziletli amel nefsin rızasına, heva ve hevesine zıt hareket etmektir. Her şeyin bir alameti vardır. Allah Celle Celaluhu tarafından terk edilmişliğin alameti ağlamayı terk etmektir. Her şeyin bir pası vardır. Kalbin pası karın tokluğudur. Karın tokluğunun alameti ve sonucu ihtilam ve cezadır. Karnını tıka basa doyuran bir kimsede altı şey meydana gelir. Yaptığı ibadetten haz almaz. Hikmeti hafızada tutması zorlaşır. Dünyada bulunan herkesin tok olduğunu zannedeceğinden halka karşı şefkatli olma hususiyetinden mahrum kalır. İbadet yapmak kendisine ağır gelir. Arzuları çoğalır. Bütün müminler camilere gelirken o mezbeleliklere ve helalara gider. Açlık, Yüce Allah nezdinde saklı bir hazinedir. Bunu sevdiğinden başkasına vermez. İnsanoğlunun karnı doyunca bütün organları şehvetlere ve arzulara karşı açlık duyar. Acıkınca bütün organları arzulara kanar. Yani karnı tok olmadığı sürece hiçbir şeye karşı arzu duymaz. Açlık, ahiretin ve uhrevi amellerin anahtarıdır. Tokluk, dünyanın ve dünyevi işlerin anahtarıdır. Ne zaman dünya ve ahiretle ilgili hacetlerden bir hacetin bulunursa, o hacet görülene kadar hiçbir şey yeme. Çünkü tokluk aklı değiştirir. Hacet dilemek de değişik bir şeydir. Yani tokluk düşünceyi izale eder. Düşünce zail olunca da hacet bitmez. Şimdi sana tavsiyem açlıktır. Zira açlık nefsi zelil, kalbi rakik hale getirir. Üzerine semavi ilmi akıtır. Geceleyin helal yemekten az bir lokma yemeyi, sabaha kadar namaz kılmaktan daha çok severim. Çünkü güneş battığı vakit gece gelir. Ama mümin için kalbin gecesi mide dolduğu zaman gelir. Kalbine gelen bir nur sayesinde ahiret işleriyle meşgul olan kimse müstesna, arzulardan uzak kalmayan kimse sabredemez. Kul, yeme, içme ve evlenme gibi çok sevdiği arzulardan uzak kalmaya sabredemeyince, Allah'ın inayeti olmasa bela ve musibet gibi hiç sevmediği şeylere nasıl sabredecek?
Ona erenler bir daha hiç geri dönmemişlerdir. Geri dönenler ancak yoldan dönmüşlerdir. Şayet erselerdi, katiyen geri dönmezlerdi. Tüm ömründe bir kere ihlası ele geçirene ne mutlu. Kul halis olunca pek çok vesvese ve riyadan halas bulur. Halis amel azdır. Sadık o kimsedir ki, kalbinin tasdik etmediği bir şeyi dili söylemez. Sadık, kalbinde olanı vasfetmek istese bunu diliyle anlatamaz. Sıdk, sadıkların diliyle birlikte gitmiştir. Yalancıların dilinde ancak adı kalmıştır. Her şeyin bir süsü vardır. Doğruluğun süsü huşudur. Sıdkı kendine binek, hakkı kılıç yapıp Allah Celle Celaluhu'yu nihai maksat bil. Rızaya göre kanaat neyse, zühde göre verada odur. Yani kanaat rızanın, verada zühdün başlangıcıdır. Allah Celle Celaluhu'nun öyle kulları vardır ki, onunla sabır esası üzere muamele yapmaktan haya ettiklerinden rıza esası üzere muamele ederlerdi. Yani sabretmek bizatihi benim sabrım vardır manasına gelir. Ama rızada hiçbir şey yoktur. Nasılsa öyle olur. Sabır seninle, rıza onunla alakalıdır. Razı olmak ve rıza, Allah Teala'dan cenneti istememen ve cehennemden ona sığınmamandır. Ben zühd ve vera haddine, gayesine nereden başlar, nerede biter bilmem. Lakin ondan bir yol bilirim. Biz rızada öyle bir yere varmışızdır ki, yedi kat cehennemi sağ gözümüze koysalar, niçin sol gözümüze koymadılar diye hatırımızdan bir fikir geçmez. Tevazu, ameline bakıp asla kendini beğenmemen ve hiç şımarmamandır. Kul kendini gördüğü müddetçe asla tevazu göstermiş olmaz. Dünyanın hiç olduğuna kanaat getirmedikçe katiyen zahid olmaz. Zühd, seni Hak Teâlâ'dan alıkoyan şeyleri terk etmendir. Bir kimse sana değeri üç akçe olan bir aba giydirir de, gönlünde değeri beş akçe olan bir abaya rağbet olmazsa, zühdün alameti işte budur. Hiç kimsenin zahitliğine aleyhte şahitlik yapma. Zira zühd, gönülde olması itibariyle senden gayiptir. Verada hazırdır. Dildeki vera, kalpteki altın ve gümüşten daha zor ve katıdır.
En müstahkem kale dili muhafaza etmektir. İbadetin karar kıldığı yer açlıktır. Her türlü günahın başı dünya sevgisidir. Tasavvuf, sufinin üzerinde Allah Teala'dan başka kimsenin bilmediği bir takım fiilin cari olması ve Allah Celle Celaluhu'dan başka kimsenin bilmediği şekilde sufinin Yüce Allah'la olmasıdır. Ahiret hususundaki tefekkür, hikmetin semeresi ve kalplerin hayatıdır. İlim gayretten, havf tefekkürden artar. Biri yanında bir günahtan bahsedince içini çekerek ağladı ve "Vallahi taatte o kadar çok afet görüyoruz ki aslında başkaca günaha hacet yoktur" dedi. Gözünüzü ağlamaya, gönlünüzü düşünmeye alıştırınız. Kul şu ana kadar zayi ettiği zamanlar hariç başka hiçbir şeye ağlamasa, bu bile ölünceye kadar onun için tam bir derttir. Her kim Allah Celle Celaluhu'yu tanırsa, gönlünü boşaltıp onun zikrine tahsis eder. Onun hizmetiyle meşgul olur, kendi hatalarına ağlar. Cennette bomboş araziler vardır. Kul zikirle meşgul oldu mu, melekler onun namına buralara ağaç dikerler. Kul zikrini arttırdıkça onlar da dikme işini arttırırlar. Vaiz isteyen gece ile gündüzün değişmesine baksın ve ibret alsın. Gündüz iyilik yapan gece, gece iyilik yapan gündüz mükafatını bulur. Her kim samimi surette kendini arzulardan uzak tutarsa, Hak Teâlâ kalbindeki bu arzuları izale eder. Bilmelidir ki Allah Celle Celaluhu terk ettiği nefsani ve süfli arzulardan dolayı ona azap etmeyecek kadar kerem sahibidir. Evlenen, maişet için sefere çıkan ve hadis tahsil eden dünyaya dalmış olur. Ancak Saliha Hatun dünyadan değil ahiretten sayılır. Yani iyi kadın seni dünyayla uğraştırmayacağından ahiret işiyle meşgul olabilirsin. Ama seni haktan alıkoyan her mal, kadın ve evlat senin için bir uğursuzluktur. Dünyada peşin olarak sevabını ve faydasını görmediğin bir işin, bil ki ahirette de karşılığını görmeyeceksin. Yani o taatin kabul edilmesinden hasıl olan rahatlığın burada sana ulaşması lazımdır.
Arzusunu tatminden aciz kalan bir fakirden çıkan soğuk bir nefes, zenginin binlerce senelik ibadet ve taatinden daha makbuldür. Cömertliğin en makbulü ihtiyaca uygun düşenidir. Zahitlerin son mertebesi, mütevekkillerin ilk mertebesidir. Eğer gafiller kaçırdıkları fırsatın farkına varsalardı, karşılaştıkları manzaranın dehşetiyle anında ölürlerdi. Hak Teâlâ namazdayken arife hiç fetih ve ishar etmediğini, yataktayken ona fetih ve ishar eder. Arif'in baştaki gözü kapatılıp kalpteki gözü açılınca ondan başkasını görmez. Kulun Hak Teâlâ'ya yaklaşmasını temin eden en iyi şey, Allah Celle Celaluhu kalbine baktığı zaman kulu iki cihanda ondan başkasını istemez bir halde görmesidir. Şayet bir yerde marifetin bir sureti ve resmi bulunsaydı, ona bakan bir kimse mutlaka güzelliğinin cazibesine kapılarak derhal can verir ve onun ışığı yanında sair tüm aydınlıklar simsiyah bir hale gelirdi. Marifet sözden çok sükuta yakındır. Müminin gönlü zikirle aydınlanmıştır. Onun gıdası zikir, rahatı üns, ticareti manevi muamele, dükkanı cami, kazancı ibadet, sermayesi Kur'an, çiftliği dünya, harman yeri kıyamet ve Hak Teâlâ'nın verdiği sevap ve emeğinin semeresidir. Şu bizim yaşadığımız zamanda en iyi şey sabırdır ve sabır iki kısımdır. Hakkın emri olup, ifası nefsin hoşuna gitmeyen şeylerde gösterilen sabır, Hakkın men ettiği ve heva ve hevesin seni davet ettiği, hoşa giden şeylere karşı gösterilen sabır. İçinde hiç şer bulunmayan şey, nimete şükür ve belaya sabırdır. Canının değeri olduğuna inanan, hizmetteki hazzı hiç bilemez. Bütün insanlar toplanıp, benim kendimi zelil kıldığım kadar, zelil kılmak için çabalasalar, başaramazlar. Keza benim kendimi aziz kıldığım kadar, aziz kılmak için uğraşsalar, bunu da başaramazlar. Yani benim zilletim günahta, izzetim taattedir demek ister. Her şeyin bir mehri vardır. Cennetin mehri, dünyayı içindekilerle beraber terk etmektir.
Bir kalpte dünya sevgisi karar kılarsa, ahiret sevgisi pılıyı pırtıyı toplayıp o kalpten göçer. Hakim dünyayı terk edince hikmet nuruyla aydınlanır. Yüce Allah katında dünyanın bir sineğin kanadı kadar bile önemi yoktur. Dünyanın ne kıymeti vardır ki bir kimse ona karşı zahid olmasın. Canını telef ederek İzzet ve celal sahibi Allah'a ermeye çare arayanın canını Allah Teala korur ve onu cennetliklerden kılar. Allah Teala buyuruyor ki, ey benim kulum! Eğer benden haya edersen, ayıplarını örterek halktan gizlerim, hatalarını levh-i mahfuzdan silerim. Kıyamet günü sana soracağım hesap üzerinde fazla durmam. Bir müridine demiş ki, bir dostundan bir hıyanet gördüğünde onu azarlama. Çünkü olabilir ki azarlama esnasında hıyanetten daha çok zoruna giden bir söz işitirsin. Mürid, denedim, doğru çıktı diyor. Ahmet Havari anlatıyor. Bir gün şeyh kara bir elbise giymiş ve şöyle diyordu. Keşke kalpler arasında kalbim, elbiseler arasında elbisem gibi olsa. Cüneyd-i Bağdadi, Kuddise sırruhu diyor ki, gayet ihtiyatkar olduğundan derdi ki, şu zümrenin nüktelerinden gönlüme bir şey gelir, günler geçer de kitap ve sünnetten iki adil şahit bulmadıkça onu kabul etmem. Münacatında derdi ki, İlahi, hizmetkarına bile layık olmayan bir kimse sana nasıl layık olabilir? Veya utanmadan azabından kurtulmayı uman bir kimse rahmetini nasıl ümit eder? Ebû Süleyman Hazretleri Muaz bin Cebel'in sohbetinde bulunmuş ve ilmi ondan almıştı. Naklederler ki ölümü yaklaştığında müritleri çok af sahibi bir hazrete gidiyorum diye bize müjde verdiğince, öyle bir Allah'ın huzuruna gidiyorsun ki küçük günahlar için hesap soruyor, büyükleri için azap ediyor. Niçin bu şekilde demiyorsunuz dedi ve can verdi. Ölümünden sonra rüyada görüp sordular. Yüce Allah Celle Celaluhu sana nasıl muamele yaptı? Dedi ki, merhamet edip hakkımda inayet gösterdi. Lakin bu zümrenin meşhur zat işte budur şeklindeki işaretinin bana çok zararı dokundu. Yani dindarlar arasında parmakla gösterilen ve işaret edilen bir durumda olmam bana ziyan verdi demek istemişti. Vesselam.
Ebû Süleyman Dârânî Hazretlerinin sözleri. Dünya ile güreş tutanın sırtını dünya yere getirir. Karnı aç olanın kalbi saf ve rakik, tok olanın kalbi kör ve azgın olur. Arayıp da ele geçiremediğin dünyalığı hiç hatırına gelmemiş ve aramamışsın gibi say. Çoluk çocuk insanın yakînini zayıflatır. Çünkü yalnız olan kişi acıkınca ferahlar. Ama çoluk çocuğu varsa onların rızkını aramaya koyulur. Aramaya koyulunca da yakini zaafa uğrar. Kişiyle Allah Celle Celaluhu arasındaki en tesirli şey nefs muhasebesidir. Allah Celle Celaluhu ancak halis dindarlığı kabul eder ifadesi, lütufla tehdit biçiminde hoş bir taşlamadır. Nefislere, mukadderatın tecellilerine razı olmayı belletmeniz, marifet dereceleri için ne hoş vesiledir. Vesilesi doğruluk olanın Allah Celle Celaluhu'dan aldığı mükafat rızadır. Fakir, kalp temizliğinin yanı sıra elbise temizliğine de önem vermelidir ki içi dışına uygun olsun. Kullar itaat etmeden Allah Celle Celaluhu onları cennete, isyan etmeden ta ezelde cehenneme göndermiştir. Hikmetinden sual olmaz. Yaptığından sorumlu tutulamaz. Ya Rab, getir içini dersen, nerede tevhidin derim. Bu günahlar ne böyle dersen, nerede keremin derim. Beni cehenneme atarsan, oradakilere onu sevdim de bana bunu etti diye şikayet ederim. Usulü zayi eden, vüsulden mahrum olur. Ahlakı güzel olmayan hakikati bulamaz. Vuslatı sahih olanın alameti, tabiattan çıkmak, şeriat karşısında edepli olmak ve nereye giderse gitsin dini hükümlere uymaktır. Akıllı bir kimse ameline bakıp kendini nasıl beğenir ki? Aslında amelde Allah Celle Celaluhu'nun bir lütfu olup onun ihsanıdır. İbadetten en çok zevk aldığım zaman açlıktan karnımın sırtıma yapıştığı vakittir. Bugünü dün gibi olan noksandadır. Abidler dil kurallarına özenerek konuştukları zaman kalplerindeki huşu gider. Evlenip de eski halini muhafaza eden hiçbir müridimi görmedim.
Bizce ibadet, başkaları rızkını temin ederken taatle uğraşman değildir. Önce gıdanı temin et, sonra ibadet et. Öyle biriyle arkadaş ol ki, sana ya dünya veya ahiret cihetinden faydası dokunsun. Bunun dışındakilerle meşgul olmak büyük bir ahmaklıktır. Allah Celle Celaluhu sana hangi ismi verirse orada dur. Aksi halde mahvolursun.